Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bootcamp kaçıncıyı çekeceğiz?
Üçü çekiyoruz.
Üçüncüyü çekiyoruz bugün. Üçüncüyü.
Çok kötü atladım Yusuf Bey.
Merhabalar.
Üst katta bir adam var.
Bak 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 bak. Sıktı hemen ha. Hemen sıktı bak.
Silah bulabildiniz mi Yusuf Bey?
He, çok şükür. S K S'm var ama. <laughs>
Yusuf önümüzdeki evde adam var.
Evet. Ya hayır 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 hayır. Hayır.
Yusuf neredesin?
Şu an bak şu, şu taraftayım.
Geliyorum.
Gel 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 çabuk gel.
Geliyorum aga.
Tamam. Sorun yok aga.
Aga adam geliyor.
Tamam. Sen sık şimdi şuna.
Mermim yok. Bekle aga. Şimdi gel.
Tamamdır. Geldiği zaman bak. Sık bak.
Ben orada ses kasayım. Adam şu an sağımızda.
Hemen sık.
Adam üstümüzde Yusuf Bey.
Tamam, sorun yok.
Aldım Yusuf.
Tamam.
Yusuf bir tane daha adam geliyor. Benim silahımın mermisi yok.
Aa, aha. Pompalısı var, pompalısı var ama. Pompalısı var.
Benim silahımın mermisi yok.
Pompalısı var onun. Eyvah, hayır, hayır. Lan gelme, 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 gelme.
Yusuf burada burada.
Tamam, şuradan kaç, şuradan kaç.
İkisini de aldım.
Ha tamam.
Aldım aldım.
Tamam. Oh be.
Yusuf adam geliyor. Yusuf benim kitim yok, adam geliyor. Yusuf canım yok.
Helal, helal, helal olsun, tamam, tamam.
Helal olsun Kobros.
Sağ ol sana da.
A K M. Heyle sıkan ben bir yere.
Gel buraya, ben biraz yedi altmış iki attım ama yetmez ama gel al gene.
I got
İşini
Tamam, sorun
supplies.
görür.
yok. Sorun yok, tamam.
on altı tane atmışım ama gene işimizi görür, biraz idare eder bizi.
Sorun yok. Oo, çatıştık ha. Çatıştık bak. Çok ses çıktı ama.
Yusuf ana binada adam var burada.
Üf.
Marked a location.
Tamamdır. Şunlar bir çatışsınlar yani. Şunlar bir yere. Aha şuradalar. Biz de çatışmanın
Yusuf hangarda da adam var.
Marked a location.
sorun yok.
Botu alak aga ya. Bu bot bot sıkı ya.
Hey ya. Hangi tarafta şu?
Bu botu gözümün önünde burada vurdular. Yusuf birini bayılttım. Yusuf hangarlara rush yapak mı?
Hey ya.
Ana binayı boş verek.
He. Bak.
Ben ha- çünkü mermi mermim yok, hiçbir şeyim yok.
Aha.
Hangarlara mecbur rush yapacağım.
Çatışma var, çatışma var. Ç- çabuk gel, çabuk gel, çatışma var.
Bir dakika, hangarlardayım, odur geliyorum.
Aha bak.
Kobros Yusuf sakın düşme, iki dakika oradayım. Bir dakika oradayım Yusuf Bey.
Çabuk gel, çabuk gel. Oha. Bak çok var, çatışma var. Gel gel gel. Gel gel. Ya hayır. Hayır, hayır.
Abo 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 Yusuf arkadan yiyorum ben.
Sen neredesin ya? Sen neredesin?
Yusuf sana gelemi ben yandan yiyeyim.
Ya hayır ya, hayır. Hayır ya.
Oha, iki kişiler.
Oha ya. Bak.
Yapacak bir şey yok Yusuf Baba, bu, bu kadarmış.
Tüh. Neyse daha. Evet.
Ee, Zübeyir ben çağırıyor. Zübeyir alan mı?
Evet. Videonun sonuna şey yaptık yani. Aa, çok şükür. Geldik. Like ve like ve aynen.
Yorum yapın. Abone olun.
Haydi bay bay.